Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız için oturur pozisyonda olmamız gerekiyor. Derin bir nefes alarak her zamanki gibi çalışmamıza başlıyoruz. Omuriliğinizin dik olması önemli ve mutlaka nefesi karnınıza alın. Kendinizi, kalbinizin sesini duyun. Haydi bakalım, kalbini fark et. Kalbinin atmasını hisset. Ve içinden söyle. Atan kalbime şükürler olsun. Pes etmeyen kalbime şükürler olsun. Her an bıkmadan, usanmadan tüm hücrelerime, tüm organlarıma kan gönderen, hayat gönderen kalbime şükürler olsun. Kalbim gibi olmaya niyet ediyorum. Kalbim gibi görev peşinde, kalbim gibi saf kalmaya çalışan, kalbim gibi tüm organlara, tüm sisteme hayat veren. Ve kalbimin atışını duyuyorum. Ve ona şükrediyorum. Ve kendimi müziğin sesine bırakıyorum. Müziğin sesini duy. Bütün bedenin rahat. Ayakların rahat. Ellerin, omuzların, başın, bütün bedenin rahat. Nefes alıp verişimi izliyorum. Ve niyet ediyorum. Yüksek bilincim ile, kalbimin izninde, ruhumun izni olana sesleniyorum. Yolumu aydınlat, kalbimi ferah tut. Görmeyen gözlerimi ve duymayan kulaklarımı aç. Ben tüm hak edişlerimi alanıma davet ediyorum. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Geçmişimi affediyorum. Çünkü ben insanım. İnsan olma yolunda ilerliyorum. Ve tüm ruhumun bilgeliğiyle derin bir nefes alıyorum. Ve alanıma izinim olan Cebrail Meleğin enerjisini davet ediyorum. Onun o bembeyaz, masmavi, saf enerjisini, onun masmavi nurlu enerjisini hissediyorum. Ve direkt baş bölgemde bir karıncalanma başlıyor. Ama bu enerji bana huzurla geliyor. Şu anda huzura odaklanıyorum. Huzur benimle, huzur kalbimde. Titreşimimin yükselmesine izin veriyorum. Düşmüş olan ruhumun yükselmesine izin veriyorum. Ve yükselmeye başlıyorum. Ama alanıma müthiş bir huzurla geliyor bu. Ben huzurda olanım. Çünkü ruhum huzura ait.
İnsan bedenimin tüm duygularını, tüm problemleri bir fanusun içine koyuyorum ve onu şimdilik kilitliyorum. Ve ruhumun huzurundayım. Ellerimdeki titreşime odaklanıyorum. Gücümü hissediyorum. Alemlerin Rabbi olan Allah'ım, gücümü senden alırım. Ve sevgili Cebrail, bana huzuru ilet. Mesajları alamayan kalbime huzuru ver. Ve şimdi gözümün önünde bir yol açılıyor. Masmavi, ışık dolu bir yol bu. Ve yolun her bir kenarında beni alkışlayan askerler var. Bak sen bunları da başardın diyorlar. Ve ben bunu kabul ediyorum. Ve birinin elinde ank var. Yaşamın anahtarı. Bu anahtarı alıyorum ve kalbime yerleştiriyorum. Çünkü ben tamamlanmaya niyet ediyorum. Ve şimdi bu yolun sonunda tüm bu askerlerin dizilmiş hizasında yürürken yolun sonunda çok güzel bir anne imajıyla bir kadın görüyorum. Kim olduğunun bir önemi yok. Onun elinde bir mesaj var bana. Neyi almam gerekiyorsa, neyi görmem gerekiyorsa onu görmeyi ve onu almayı diliyorum. Ve elinde olanı ellerime alıyorum. Ve bir daha sesleniyorum tüm sisteme. Allah'ım, ben insanım. Düşmez kalkmaz bir sensin. Ben düşerim, bana kalkmayı nasip et. Hatta bana uçmayı nasip et. Ve şimdi senden gelen bu mesajları senin yardımcın Cebrail aracılığıyla almaya niyet ediyorum. Ve alanıma sonsuz bir huzur akıyor. Ve mesajları kabul ediyorum. Bu dinginliği, huzuru kabul ediyorum ve bütün hücrelerime gönderiyorum. Ayak parmaklarımdan başıma kadar her bir yanıma bu hücredeki huzuru gönderiyorum. Şöyle bir derin nefes al ve diye bırak nefesini. Sanki bütün yorgunluğunu, ağırlıklarını, problemlerini bırak.
Şükürler olsun. Sevgili evren, bu duyguda kalmama yardım et. Bu huzurda kalmama yardım et. Ben mükemmel olanım. Bu mükemmelliği daimi olarak hatırlamama izin ver. Ve şimdi sanki bütün bedenimde pembe pembe çiçekler açıyor. Kalbimde pembe çiçekler, ayaklarımda, başımda, her yerimde çiçekler açıyor. Huzura şükürler olsun, ruhuma şükürler olsun. Sahip olduklarıma şükürler olsun. Sahip olamadıklarımı denizin dibine bırakıyorum. Ve sahip olduklarımla uçmaya niyet ediyorum. Ve sükuneti hissediyorum. Ve Cebrail meleğin kalbime sarılmasına izin veriyorum. Şimdi o sarılma duygusunu hisset. Ben yalnız değilim. Ben buraya binlerce askerimle geldim. Askerlerimin sevgisini ve gücünü kabul ediyorum. Ve bu mesajı almama, bunu hissetmeme aracı olan sevgili Cebrail Meleğe sonsuz şükürlerimi gönderiyorum. Şükürler olsun, şükürler olsun, sonsuz şükürler olsun. Ve çok derin nefesi alıyorum ve bütün hücrelerime mühürlüyorum. Şimdi bu huzuru hisset son bir kez tüm alanına ve şu anda eve yay. İçinde bulunduğun alana yay. Ev sensin, evin senin bedenin. Dünyaya yay. Dünya senin evin, dünya senin bedenin. İçinde bulunduğun her yer senin. Evren senin. Al bu duyguyu. Şükürler olsun. Ve haydi derin bir nefes alarak bu duyguya şükrederek sizi alanıma davet ediyorum. Derin bir nefes. Yavaş yavaş bana geri dönüyorsunuz. Ellerini hisset, ayaklarını hisset, omuzlarını hisset, başını hisset. Geldiğim yere de şükürler olsun, dünyaya da şükürler olsun.